Arkadaşlar gittik geldik. Piremci hoş geldin. Yeni takipçimiz Piremci de geldi bu arada. Ya oyunun müziklerinin bir sesi mi yüksek ya? Dur bakayım. Oyunun sanki sesinin biraz, müziklerin sesi yüksek gibi. Şu müzikleri bir daha biraz kısalım. Ha, %40'lara çekelim yani en kötü. Tamam. Ay. Ya bir şey diyeyim mi? Benim size bir Thunderbird alma borcum vardı. Potum da azmış ya. Şimdi bunu az potla da alsam vakit kaybolacak ama. Neyse ne ya. Sonunu düşüren kahraman olamaz be. Al. Ne oldu öyle?
Fascinating. They weren't looking for me.
Kardeşim hemen geldin aşağıya. At ulan at, her şeyini at. Of, attı o hakikaten. Atma, her şeyini atma caydım. O lafı bir daha demeyeceğim. Abi. Ne ateş ettim be hemen. Sonunda düşüren kahraman olamadığı gibi ölecek galiba arkadaşlar. Of. Adam neymiş o ya? Adam çok sinirli abiler. Adam çok sinirli. Öfke kuduruyor. Gel lan.
Better.
Ulan şuradan bir çıkamadık ki biz anasını satayım. Düştük salakça bir yere. Yuh. Aga hava ata ata hava atıyorsun ha. Attığı hava bile öldürüyor la bizi. Oha, ipleri kopardı hemen. Oğlum bu kadar kolay kopar mı la ipleri? Hadi düş bakalım aslanım ya, sen bir düş bakalım ya. Biz bir konuşalım seninle. Ne derdin varmış bu kadar? Hay ulan bir dur. Ulan. Lan. Hay ulan be. Vuramadık AQ'yu. Abi Allah seni kahretsin. Bu herifi vurana kadar.
No ammo.
Açılmamış orası da ya. Abi bir de bu Türkleri bunların zırhlı oluyor böyle. Nefret ediyorum. Hah. Hah, oh be. Şimdi bak sana çok güzel bir hediyem var. O da şu. Vurabildim mi lan tüpünü? Tüpünü vuramadım galiba. Tüpü vuraydım. Tüpü vuraydım çok iyi olacaktı. Eltim de bitti bu arada. Eltim de bitti anasını satayım. Öf. Çok OP'sin kardeş. Kardeş çok OP'sin. Eh. Ha düştüm yerde ya.
Gonna bring you down!
Artık bir patla. Bir patla artık sen. Hadi bir patla artık. Oh be. Bak patlayınca sen de bir rahatladın, ferahladın ya.
Too far.
Oğlum resmen sakat dövüş ya. Ben ölmek üzereyim, o da ölmek üzere. Halimize bakar mısın? Resmen biraz sonra anime olsa içmeye gideriz yani birlikte. Bu mükemmel dövüşü birlikte yaşadığımız için. Sen iplerinden mi kurtuldun? Yapma. Yapma. Onu sen yaparsan ben biterim. Ne güzel kardeş kardeş dövüşüyoruz. Yapma. Yapmayın çocuklar. Hassas noktan mı o senin? Ben o zaman oradan bir dal alayım mı ben? Hey! Hadi. Oh. Yan. Kudur. Hadi. Hadi. Oh. Oh. Uçma. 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 Uçmak yok. Gülmek var yarınlarda. Al.
Oh. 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 Bak. Health'len melt'len girsem, potion'la girsem, hazırlıklı girsem bu kadar keyifli olmaz. Bunun tadı başka. Hep bir böyle ölümle gerçek arasında böyle mücadele. Bakalım olacak mı? Bakalım chat kanser mi olacak? Bakalım biraz sonra her şey daha mı kötüye gidecek? Hayır, hayır, hayır. Oh be. Yani yemin ediyorum kanserin eşiğinde, yani kanserin eşiği derken yüzüp yüzüp kuyruğuna gelip tam o an ölsem hepimiz gıcık oluyoruz ya, siz de dahil. İnsan böyle olmuyor mu izlerken? Ölme, ölme lan hadi ölecek. Ölme hadi, ölme hadi. Ya.
These are cheap.
<laughs> Hazırlıksız dalmalar daha keyifli. Sizin daha benim yayınlarda çekeceğiniz çok çile var ya. Öğrenemediniz hala. Ben bundan keyif alıyorum. Siz de keyif alacaksınız. Üf ya, kesin ölüyorum dedim abi. Bir kuyruk muyruk sallasa tersi gelse yemin ediyorum bitmiştim ha. Healing'im de yok bak. Daha şu an topluyorum healing falan. Vay arkadaş. Oh. Chat'in yarısını kaybettik CS diyor. Vallahi aklı varsa son saniyeye kadar izlemiştir millet deminki kombatı. Ben bile emin değildim artık bir noktada. Öldük mü kaldık mı hadi hayırlısı diye atıyordum okları yani. Ama ne oldu? Ne oldu söyleyeyim mi? İnandık. E bu hemen geri spawn olmuş. Ulan ayıp be. Ya benim daha yaralarım kapanmadı be. Yazıklar olsun sana ya. Ne hızlı üretiliyor arkadaş bu robotlar ya. Kaç para lan bir robot? Pleb Kutsi demiş ki CS aşkı Tom demiş. Oh. Okey. Şimdi gidelim baskın basanındır dediğimiz şu şekilli mekana bir gidelim. Bir tane at köpek bir şey bulursak yolda iyi olur. Aha. Ekmek health potion. Oh. Oh, binlerce health potion eksikti. Onları da böylece almış oldum. Kuş izleme hobisi olan arkadaşlarımı sana karşı örgütleyeceğim CS.
There are no shadows under the noonday sun.
Vallahi tatlı tatlı ne güzel öldürdüm ya.
Words to live by.
Adım adım. Ölüme doğru adım adım bayağı. Zor öldü ama şerefsiz ha. Zor öldü yani. Phoenix yürekli kuşum benim diyor. Vallahi öldürdüm arkadaşlar kuşu. Bağlayıp bağlayıp vurdum. Bağlayıp bağlayıp vurdum. Vurdum halatı. Vurdum ateşi. Hassaslarına hassaslarına sıktım hep. Bir noktadan sonra o bıraktı. Beni dedi sal abi dedi, gidem dedi. Anam bekler, babam bekler dedi. Dedim bana numara yapma lan. Yapma. Robotsun sen dedim. İmkanın olsa hepimizi saza dizip dikersin dedim. Dikmem be abi dedi. Biz dedi o köyün şeyi değiliz dedi. Ama ben dinlemedim.
Kim bilir? Belki de dinlemeliydim. Bu arada yeni robot buldum. Şimdi ona sardım. Sizi yeterince kanser edemediğime inandığımdan olsa gerek. Okey. Bu daha kolay ama bak. Bunun böyle hemen çünkü şurasında şeyleri var. Omzunda video kasetler var böyle. Onları çakınca öyle aa, o bağırıyor. Aa, o hemen ölüyor. Bağırma lan. Bak, problem solved. Yani o kuşla uzun uzun dövüştüm diye de o kuşu küçümsemeyin. O kuş oyundaki o demin saatlerce çıldırdığım boss'tan sonraki en güçlü yaratık. Onun bir güçsüzü bir önceki bölümde siz load edene kadar, size yayın gelene kadar aradan çıkarıp öldürüverdiğim karakter. Onun dışında da zaten bu şekiliz yani. This is the dükkan. Tamam. Video oyunla ortak yayın yapmaya ne dersin yakışıklı? Video oyun Berk mi? Olabilir. Berk'i severim ben. Berk çok düzgün tatlı adamdır. Bilmiyorum. Ne zamandır yayında CS nasıl öğreniyordur? 1,5. saat mi oldu? Bir şey oldu arkadaşlar.
Stocking up.
Kaçma. Kaçma, sen de keyif alacaksın benim yemeğim olmaktan.
All right. They won't be killing any more innocent travelers.
Innocent Traveler mı? Domuzdu lan o. Innocent Traveler oydu lan. Sapık mısın sen kızım? Düz robotlar artık çerez gördüğünüz gibi. Düz robotlar artık ikram. Ha, niye bu arada deli misin abi yürüyerek gidiyorsun şeye doğru diyebilirsiniz. Şuraya doğru. Onu da işaretleyeyim. Şeylerim azaldı çünkü.
Here we go again.
Parçacıklarım azaldı. Gördüğünüz gibi item toplayarak gidiyorum birazcık yani. Oranın sonunda da çünkü biliyorsunuz illa bir tane boss fight oluyor. O boss fight'ta da yine biz savaşacağız. Yine biz çile çekeceğiz. Hakikaten gördüğüme saplıyorum bu arada ama ha.
Keep that for later.
Baksana. Resmen yoluma çıkmayan bin yaşasın yani. Yoluma ne çıkarsa saplıyorum arkadaş. Böyle bir şey olmaz. Allah rakun! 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 Ulan bir rakunu vuramadık be. Rakunu vuramamışım. Aha domuz sesi duydum. İşte. Nerede lan domuz? Aa, kaçıyor domuz. Hay. O precision arrow atıyormuşum ben de domuza yalnız. Hardcore. Ah.
Aha. Şey mi lan o? Don't bro. Oh.
I need to find more about that machine to override it.
Oh.
Another cauldron?
Cüt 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 diye Terminator gibi geziyor herkes valla. Bir biz böyle hırş hırş diye geziyoruz. Oy. Aha. Vallahi şiştim. Öldür öldür öldüren yerlerim ağrıdı artık. Campfire varmış burada. Keşke bin yıllar önce açmayı akıl etmiş olsaydım. Türkiye. O buraya uçak mı ne bir şey düşmüş bayağı büyük, baksanıza. Acayip. Peki şeye geldik. Müdürler bahçesine geldik. Sonumuz hayır olsun. Giriyoruz içeriye artık, ne boss fight varsa beraber çekeceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız? Yeterince health'im var mı acaba ya? Campfire discovered. Geldik vallahi Cauldron'a. Niye ip atıyorsun ki? Deli misin sen?
Down. The others haven't noticed.
Tertemiz geldik vallahi. Aha. Koştum koştum vurdum Assassin's Creed bıçağını vallahi. Artık onlar düşünsün dedim. Biz mi hep şey yapacağız ya? Neymiş? Chat herkes birbirine tutunsun ızdıraba sonra <laughs> doğru son sürat gidiyoruz demiş bir tanesi. Aşk olsun ya, ne güzel oynadık lan. Hangi boss fight'ı gördün akşam olmamış? Allah Allah. Arpa içtiğinde buğday mı? Buğday ektiğinde arpa mı içtin, biçtin delikanlı? Tertemiz geldik işte, bütün boss fight'larımızı güzel güzel oynadık yani.
Bir önceki Devastator'ın bir anasını anlattım la ben, daha ne istiyorsun?
Need them soon enough.
Oh, medicinal sopa da çıktı içeriden. Tek atıyor bunlar, hiç kanserli değil diyor. Al. Bir grupta kanser seven var böyle. Kanser yayın izlemeye geliyor adam. Aa, böyle aşağı düşe düşe mi ineceğiz? Yok lan, oraya düşmeyeceğiz herhalde değil mi? Sonumuz hayır olsun, dur bakayım. Buradan düşeriz. Buradan bir şey olmaz.
Some kind of liquid flowing through that pipe.
Aa, boru var lan. Buralara hep meşale konmuş abi. Kim konmuş bu meşaleleri? Bak hep Skyrim'de de buna takılıyorum abi. Gidiyorsun böyle 75 bin yıllık kalıntı buluyorsun, tamam mı? Meşaleler var ve hala yanıyorlar. Bu meşaleleri kim koyuyor oraya? Bir. Kim düzenli bir şekilde belediyenin ışıkçısı mı geliyor yani? Kim tamir ediyor onları? İki. Yani böyle bütün bu meşalelere gidip tek tek bir tane Denyo Adventure gelirse diye sürekli yakan birileri mi var yani?
Looks like I'm not the first to look for a way in. What a waste.
Oh, herifin anasını ağlatmışlar ha. Evet. Böylece cevabımızı almış olduk. Hakikaten buraya şeyler gelmiş. Güzel lan. Resmen mantık çıktı arkadan. Yalnız içeriye giderken ne kadar çok health verdiğine bana dikkat eder misiniz? Bayağı yolun böyle ortasına health koymuşlar. Yandık ha.
They were curious too. But I'm better prepared. I hope it's enough.
Hadi bakalım. Hakikaten SLF 0'ın dediği gibi el ele tutuşarak çileye doğru gidiyor olabiliriz ya. Bu kadar fazla arka arkaya health konunca ben de bir kıllanmadım değil. Bir kıllandım yani. Bir kıllandım yani. Aha. Adam var la. O ne be? Transformers. Decepticons. Transformers. More than meets the eyes. Vurursan diyor terse dönebilir diyor. Vuralım. Hıms.
Looks like things are going my way.
Ah. Ah, tutun. Helal be. Kadın be. Hayır, kız hayal etmiş. Hades'te psikolog, bütün herkes ölüymüş. Robotlar da tuzlukmuş diyor. Sevgili SLF 0.
That rushing sound again.
Rushing Medicinal Grey Omen. Abi çok health verdi ya artık. Çok fazla health verdi yani. Bir değil iki değil yani. Baya böyle hani şey. Üzülüyor benim için artık oyun şu anda, tamam mı? Ya diyor biraz daha mı health versek acaba? Abi gerek yok, hallederler. Ya biz içeriye çok pis bir şey yaptık abi. Biraz daha health koyalım. İçim vallahi rahat etmiyor. Gel biraz daha health koyalım. Bu korkutuyor ya beni. Vermeyin artık health ya. Hazırlıksız girerim ya. Beni bilmiyor musunuz ya? You know me. Come on guys. Come on chick. Of. Anamızı ağlatacaklar ya. Bari ben de adamın bu kadar çok şey vermesine kullandığım belli edercesine birkaç tane böyle bu kadar hayvan öldürdüm ki yolda. Bir tane bir potion'um var artık benim.
Need to find a way through that shell.
Oh. Yani yolda küçük bir soykırım yaptım ya. Ve çıka çıka bir tane çıktı değil mi?
İyi yayınlar CS, en son hangi Doctor Who bölümünü çektiniz, merak ettim stok durumunu.
Anonymous 25 TL atmış. Doktoru bölümünü sormuş. Doktoru 6. sezon finalini çektik hocam en son. Teşekkür ediyorum bu arada. 25 lira paradır. Nier Automata çıktı. Onu alacak para biriktirmek istiyordum ben de. Güzel oldu. Hadi ya beyler, pamuk eller cebe. Nier Automata alıyoruz bana. Yardır. E lan? Heh. Ha. Oh. Bir de level seviyesi buranın üzerinde şu an diyor Kırdık. Doğru tabii, ben bayağı şey iyice 35 bilmem ne level oldum yani. Yap bakayım ne yapıyorsun? Kanser is coming. Eyvah.
All right, that should get me through.
Ne yaptık ya? O ne? Yapma. Yapmayın. Bu robot büyük bir robot. Nereye gitti o? Vent. Watcher.
Ravager gelmiş. Ya almasını alırım ben Ravager'ı da. Uğraşmak istemiyorum şimdi. Bu kadar health vermişler. Boş boşuna niye harcayalım ya? Onu diyorum yani. İsraf. Ben tatlı tatlı stealth'imi yaparım ya, neymiş? Oh. Minnoş minnoş stealth'imi yaparım ben. Allah görme, görme, görme. Görme yavrum. Çocuğum görme. Yol yok mu lan buradan? Ay babayın kemiği kaldık mı Ravager lan? Gördü mü o da bizi? Vallahi gördü. Ha, this is not my first hunt, onu da söyleyeyim. Güzel kardeşim al. Ay enerjimi yükledin sen. Oha. Biz de bir varlık gösterdik lan. Şerefsiz. Hah. Oradan oraya gencecik kızı savurdular vallahi. Al boşu boşuna. O kadar health verdi, boşu boşuna harcadık yani. Onu tilt oluyorum. Keşke ben de alaydım ilk. Saçma sapan ya. Üf. Neyse. Sungur'la yayınlarda böyle işte arkadaşlar. Siz de alışacaksınız. Hop. Yo, zıplanmıyormuş ki oraya da. Nasıl çıkacağız HQ oraya biz? Yapmışsınız bir tane oyun. Nereden gideceğiz belli değil. Koysan yere bir ışıklı tabela mabela neyin bir şey. Ha, boncuklara binip gideceğiz lan. Dur boncuklara bineyim. Lan lan ha. 100 oyun dediğin nedir ki CS afiyet olsun demiş. Eyvallah kardeşim. Hop. Ananın. Geri zekalı.
Evet abi, Go This Way yazan tabela çok çok iyi olurdu gerçekten de. Ha, orada da boncuklar dönüyormuş lan bir takım. Ben de hiç bakmıyorum ha. Halbuki bayağı pırıl pırıl koymuşlar. Biraz bende de hata var. Aa, öbür tarafa atlayacağız lan. Dur lan, öbür tarafa at. Nereye düştük lan? Alt kata düşme yine ha. Transformer mı bu yine? Transformers. Aha. Atla lan. Atla kız. Kız atla. Atlamadı. Düş la. Heh, okey. Bir full health potion'um var. Bir miktarda otum var. Buna ne olur? Sorun bu. Train spotters. More than meets the eyes.
Hollow shrines.
Bağırma. Bağırma. Direkt teslim ol. Direnme. Boşuna uzatıyorsunuz. Bak orada yayında bir sürü insan beni izliyor. Sungur kanser.